Şey, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Gece oynuyoruz.
gece oynuyoruz.
Arkadaşlar ben chatten konuşuyorum. Şarjım yok, o yüzden başka odadayım.
Tamam. O zaman devam. Şimdi ne yapıyorduk? Bana biraz...
Odun,
Tamam, başlıyorum.
odun kesiyorduk diye var mı?
Sen bana yardım et arada, tamam mı?
Arkadaşlar.
Sesini sıkma.
Bak bak. Şimdi. Bak bak şimdi. Ya çok az kaldı.
Tamam.
Ama ben yiyeyim de. Evet, çocuk kurtarmamız için iyi tek
Ateş yüzde yüze ulaşmış. Daha atmama gerek var mı?
var. Çünkü
Ha, hep ikinci seviye, doğru. Büyük ağaçları kesebiliyor muyuz?
hayır.
Ha.
Annemin baltası gerek. Onun için.
Ha, baltayı geliştirmem lazım.
Hem de çok iyi balta lazım.
Yeriz diyor. Kömür buldum. Balkabağı topla yeriz. Tamam.
Mağaza dedi. Sonra baba tablonun arkasına gelsene bir.
Balkabaklarını sökmezsem büyüyor mu?
Baba ben neredeyim biliyor musun?
Ben şimdi eşya yapacağım. Neredesin? Dur önce birazcık şeyi büyütelim ya. Hemen şey yapma. Bir
Hı. Çok lazım olur için. Çok bir şey lazım. Bir tanesini ben alabilirim. Bir tanesini ben oldum. Şimdi bir tane bak. Baba, baba hemen çocuğun yerine. Hemen çocuğun yerine.
şey yapalım bakalım.
Gece yapmış zaten.
Neredeymiş bakalım.
Önde. Şu önde.
Ha, nerede anladın? Konumları gör dedin. üç yüz otuz yedi metre buradan.
Hemen geldim.
Geldik. Almış da mı orada?
Geldim yok.
Aa, şurada ev var.
Baba tam burada.
Gece oldu.
Tam burada.
Aa, düştüm, kurtlar öldürecek. Kaç kaç. Gece oldu.
Allah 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 Allah.
Oğlum ulu kurt var.
Çıkamıyor ki.
Çadırın içine girsek öldürür mü bizi?
He, dı, dı.
Ne? Tamam geldi. Aa, geyik burada.
Kalk hemen.
Şimdi ben yiyeyim, canım azaldı.
Yardım edin.
Hı. Neredesin? Aa, kurt burada, bırak şunu. Kırmızılı ne oluyor? Oh.
Öldürelim bari.
Onu da yiyeyim.
O da tarafta ablam.
Şimdi
Ateşli.
şuraya doğru gitmemiz lazım. Ne zaman gündüz oluyor?
Pusula yapmamız gerekiyor. Ya da yine
Aa, çilek buldum.
yo o elma.
Allah.
Baykuş. Kuşun sesi geldi.
Kaçayım mı?
Yok belki baykuş hemen. Baba öldü mü? Canın yok. Canın
Aa, ka- kaldır beni. Kartal çabuk.
Bandaj da yok ki bende.
Almış beni nasıl kaldırabilirsiniz? Bekleyeyim mi? Bandaj bulun. Ben canımı karın tokluğu sandım bir an ya.
Yerden bandaj buldum.
Biri beni götürüyor.
O ablam.
Teşekkür ederim Almiş. Lütfen beni kurtar.
Ne buldum? Bir daha.
Hadi Kartal, bandaj bulun. Aha, kasa, sandık. Beni burada mı bırakacaksın? Kartal sen de bandaj bul.
Bandaj bulmaya çalışıyorum.
Çabuk. Ölüyorum.
Ben bir şuradan atayım. Sandığı buradan.
Bir daha bu hataya düşmeyeceğim. Şu karın tokluğunu ben enerji sandım. Şey sandım. Enerji sandım. Canı nerede gösteriyor? Üstümüzde mi?
Yok burada.
Tüh, oraya hiç bakmadım. <clears throat>
Oo, bir de çıktı kaç tane ya. Kaç tane çıktı belli değil. Melo. Geldim. Buraya geldim. Buraya geldim. Bir sürü kurt var.
Şu üst eve çıksan orada yok mu?
Kömür ve para var.
<clears throat>
Kömür.
Kartal arada harita, haritaya baksın diyor. Ablan.
Ben kömür buldum. Ben kömür buldum.
Kartal arada haritaya baksın diyor. Niye?
Bizim olan tartışmaya istiyor.
Sandık bulabilir diyor. Tamam. Kartal sandıklara git.
Dursun şuraya atayım.
Cıvata ne işe yarıyor?
Bak ama.
Beni yanında mı taşıyorsun? Tamam bırakma, hep seni izliyor. Şu an oyunda seni izletiyorum. Ekran kaydından.
Beş tane odun lazım. Tamam hadi sonra.
Canın azaldı.
Hı?
Yok mu bandaj?
Burada var.
Hadi git bul Kartal.
Tam bir aşağıda sandık var. Ben sandığım o tarafa gidiyorum. Aha, gece yaklaşıyor. Abla gece yaklaşıyor.
Okey diyor. Hadi bandaj bulun.
Başım vardı ya. Ama işte. Gece oldu.
Kaçıncı gün şu an?
İki.
Nerede yazıyor?
Bak. Bu bizim üstümüzde.
Hmm, yazıyor evet.
Atlama.
Aha.
Bu kurt e, sana kaçlardan birkaç gün sonra
En son onu mu öldüreceğiz?
yok. Birkaç gün sonra biz saldırı ay gelecek sonra o da bu biz bu bu bizim yanımıza gelecek yani. Hani hani buranın içine gitmiyor.
Hmm. Çemberin içine giremiyorlar değil mi?
Evin içine. Dışında bekliyor. Sana kaççılar da çemberin içine giriyor sonra o da biz onları öldürüyor sonra da ateşe atıyor.
Hmm. Please bandaj. Bandaj. Abi sandıklara git. Bak bir sürü sandık var. Eyvah kaç. Geyik geldi.
Beşi geldi.
Kaçsana. Oo, yarı canım gitti.
Niye?
Işık tutunca korkuyor mu?
Gerizekalı ya. Ha bak ben çocuğu kurtarmak istiyorum.
Gündüz oldu, koşun. Hemen bu sefer beni kaldırın artık üçüncü gün gelmeden.
Üçüncü gün geldi.
Hadi Kartal sandığa git, ne yapıyorsun? Koş.
Ben çocuğu kurtarmayı istiyorum.
Ya beni kurtar.
Ha, çocuğu kurtarmayı istiyorum.
Ya beni kurtar beni.
O, o, ben onları şeyine gittim.
Çilekler harita üzerinde büyüdü.
Çocuğu tek başına kurtaramaz diyor. Ölürsün sen de. Tamam. Bak ölür diyor.
Hı. Tamam.
Ya buraya ben de çıkamamıştım. Çok gıcık burası.
Burada mıymış?
Bak harbi gıcık burası ya. Bak bak bak. Heh, hadi bunda çıksın bandaj ne olur.
Bandaj, bandaj, bandaj.
Çıktı mı?
Açmadı ki.
Açsana.
Açıyor şu an.
Mum çıktı ya. Bu mızrak buldu. Diğer sandığa git. İleride bir sandık daha var. Yes diyorsun. Tamam canlandır beni. Ölecek almış da ölecekti. Hadi buradan çıksın ne olur.
Acıktım, acıktım, acıktım.
Bandaj yok mu?
Bakayım bari şimdi.
Kartal hiç şey aramıyorsun ya.
Ha. Ya karnım acıkmıştı, ne yapayım?
Ben ne yapayım, öleyim mi?
Ben ben de açlıktan öleyim mi?
Yok diyor. Nerede bu bandaj ya? Almış risk alıyor, görüyor musun? Nerelere gidiyor? Kız şimdi ölse benim yüzümden ölecek. Aha benzin buldu. Nasıl alıyorsun o kadar çok şeyi ya?
E çünkü
Neyi var?
iyi çoğal.
Ne?
İyi çoğal.
İyi çuval ne ya? İyi torba ha. İyi çuval. Tamam anladım. Ben niye bulamadım ondan?
Çünkü şeyden çıkıyor. Yine karşıdan mı?
on beş kapasitesi var. Oo. Aha bir sandık daha. Burada çıkacak hissediyorum.
Gece yaklaşıyor. Vallahi ben. Bye. Bye.
Değil mi?
Bundan da yok.
Yes be. Hadi canlandır çabuk. Kurttan kaç.
Gece yaklaşıyor bu zaten.
Eyvah.
Dın,
Almış öldürecekler.
dın, dın.
Aa ateşe yakınmışız. Hadi canlandır. Canlandır.
Dur canlandır. Baba sakın. Atma.
Bu çocuğu kurtarmaya gidiyorum ben de.
Tamam şimdi hep beraber gideceğiz. Bekle diyor. Ben bir canlanayım bak seni ne yapacağım kardeşim.
Ya ben de mi?
Hmm.
Ben seni. Ben seni gay öldüreceğim.
Canlandırsana beni.
Tamam. Yeah.
Gökyüzüne garip bir şey uçuyor. Oh be.
Ben de mi? Baba geyik gelir.
Hı? Teşekkür ederim Almira.
Ne olur. Havada çok garip bir şey var. Bakın.
Şeyler uçuyor. Uzay gemisi bunlar.
Ne gemisi mi?
Evet.
Ne diyor? Baba geyik gelir. Geyiğinden. Abla. Şimdi hemen çocuğu kurtarmaya gidiyorum. Tamam mı?
Karnım aç. Yemek verin. Oo burası et dolu. Karnım tok. Haydi gidelim. Çocuk ne tarafta?
Ön taraftaydık. Baba ön taraf. Ön sağ.
Ön taraf nere oğlum? Gel.
Ya ben
Almira gel yardıma. Oo odun var burada bir sürü.
Aa, bak ben nerede olduğunu bildim. Beni takip beni takip edin.
Bir sürü odun buldum.
Beni takip edin.
Bunları bırakayım.
Herkes beni takip etsin. Ön tarafın sağında. Yani beni takip et.
Gidiyoruz. Hep birlikte. Küçük çocuk için.
Sen o tarafta değil, bakmam lazım. Hiç o sırada değil. Dokunun ben bir bakayım.
Tamam. Kırık mikrodalga ne işe yarıyor?
E doğru taraftayız.
Aldım.
Gördüm gördüm. Baba siz neredesiniz?
Aynı ilerideyim.
Baba şu ev gibi yer olan yer var ya.
Kurt var lan burada.
Canım nerede Kartal? Canım gözükmüyor ki benim.
Atam şu şurada şu an.
Full diye mi gözükmüyor?
Ya baba sen neredesin?
Bak görüyorum sizi.
Hadi. Ha bak tam şurada. Tam şurada. Gidelim. Gidelim ormana.
Ormana hey ormana.
Ormana.
Aha. Kötü kurt var. Oh. Kurtların arasına düştüm.
Çocuklar. Vatan için. Hocam.
Uh.
Hocam.
Etlere bakın.
Uzak var. Uzak. Ben kurtaracağım çocuğu.
Kırmızı.
Anahtarı bana verin.
Aç. E hani çocuk?
Uzak. Onun içine koydum. Ben koydum, ben koydum.
Sandığı açayım. Sandığı ben açmak istiyorum.
Şimdi ateşimiz ne tarafta? Ha, o sırada gidiyorum.
Yakıt. Beşte beş. Bırakamıyorum. Almış sen alsan ateşi. Kayıp bir bebek kurtarıldı dedi. Aferin.
Baba.
Aa hava kararmış.
Hani bunlar geliyor. Hemen bir hemen bize dönün.
Eyvah eyvah. Nereden döndü? Ateş nerede? Göremiyorum. Ha.
Geldiler.
Yardım edin.
Bana ne? Bana yardım, bana, bana.
Aa. Hani bunlar girmiş.
Öldüm ya.
Nasıl öldün oğlum? Almış da mı öldü?
O anda.
Öldürdük.
Ama ben kaldım.
Tamam canlandıracağız seni bekle.
Baba.
Al bunu diyor. Ver. Alamıyorum.
Yardım edin.
İyi çuval. Aldım.
Ama
Huu. Kartal nasıl canlan? Aha bandaj varmış bende.
Anda.
He. Aa yok. Yokmuş. Bandajı nereden bulacağız ya?
Hmm.
Almış bandaj bulmaya. Aa hala gece. Bu çocuk burada mı kalacak artık?
Nasıl buldun? Evet. Ya.
At. At.
Bandaj, bandaj.
İki tane sandık var, sandığa gidelim.
O zaman onun içine herkes zaten daha tamam. Açtım mı? Tamam.
Açmamışsın.
Böyle tamam.
Yakıt.
Nasıl?
Sandığa alacak burada. Balkabağı fırlıyor biliyor musun? Ama içeride bir şey var. Taş var. Kömür buldum.
Baba şimdi.
Kömür buldum.
Ama iPhone kurtar. iPhone.
Hadi bundan bandaj çek.
Bu iPhone kurtar. Ne?
Geleyim mi yardım Almiş?
Bu, bu çok fena öldürüyor.
Neredesin Almiş?
Bu çok fena.
Nerede lan? Aa, ateşini sönüyor yağmur yağdığı için.
Ay gerçekten gelmen lazım.
Öldü mü?
Yok. İki tane kurt kesin.
Kömür bul.
Baba bandaj.
Ateşini sönüyor.
Baba bandaj lütfen. Bandaj.
Arıyorum. Ateşimiz sönmedi değil mi? Of, bayağı bastım bir şeyler.
Bayağı. Ben sana karışamıyorum abla ya.
Şurada da bir
Bu ateşe atacak beni galiba. Heh.
bandaj nasıl oluyor?
Bandaj mesela şeylerden tüfek mermisi.
İyi mi?
Yok. Tüfek olmam lazım o zaman. Şimdi tüfek lazım sana. Bak burada. Burada çok fena ama. Doğru. Aman
Daha altıncı gündeyiz. Aa, burada birileri var Kartal. Bunlar kim?
Ben bunlar hani kaç yok.
Oh, oh, oh. Ölüyorum.
Bir de sen onu baba.
Geliyor hala.
Sandık ne? Hani ne çıktı ya?
Evet. Aa, köpek mermisi bilmiyorum.
Aha alfa kurt.
Ya anormal kurt. Bu, bugün baykuş oynadı bu.
Hı.
Baykuş.
Bayku uyandı diyor.
Baykuş.
Ateş nerede? Geldim arkadaşlar. Almira nerede?
Arkamda geldi. Heh, geldi. O sandıktan ne çıktı ya?
Yemek ver.
Beni hiç kalmıyorlar ki.
Oğlum bandajımız yok. Ne yapayım? Aa kolye gibi bir şey var.
Allah. Bak bunu buraya at.
O ne işe yarıyor?
Bunu
Hı.
bir tane.
Hmm. Demirleri de oraya atalım.
Yani yani
Kömür bırakmıştım ben. Ha, kömürü de ateşe yak. Gece oluyor. Sabah mı oldu?
şimdi de bandaj bulun ya
Buraya doğru gidersek mavi bir şey var.
galiba.
Aralar.
Bandaj, bandaj, bandaj. Bandaj.
Lan kurt dolu burası. Oo balta buldum yine. Nasıl alacağım onu?
Bak ben nasıl alacağını bileyim.
Heh.
Ama
Oh baltam gelişti mi şimdi? İyi mi vuracak?
Hemen öldürdüm bir tanesini. Kartal uzay gemisi. Ölüm riski var mı burada? Bir yere ışınlandım.
Nasıl?
Vallahi bir yere ışınlandım.
Oradan giriş.
Aa, uzay, uzaylıların arasına ışınlandım.
Ee,
Nasıl kaçacağım?
baba dünyayı ışınlandı.
Öldüler. Evet arkadaşlar. Almış uzaylı gemisinden beni bulabilir misin? Yay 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 diye. Uzaylı gemisindeyim. Üç tane uzaylı var.
İnşallah ya ya inşallah ya ya.
<laughs> Bak haritada dümdüz git. Evet öyle git.
Baba gece gece.
Gece mi?
Ay kuş bana
O zaman Almiş devam etsin. Ee, evet arkadaşlar. Videoyu şimdi burada kapatıyorum.
Hayır.
Ee, biz devam edeceğiz.
Kapatma.
sekizinci gündeyiz. Ee, kaldığı yerden devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın.
Bye bye.
Hoşça kalın.